Defans başlıyoruz. Hatta kafe banlayayım ya. Bak diğerleri banlamıyor. Ben ban yaparım, hiç merak etme sen. Oregon güzel. Defans oynarız. Hile mi o adam?
Bence.
Yengenizin maçında hile olduğunu iddia ediyor. Bence de hile bu arada. Hareketlere baksana. Ne banlayalım? Abi bu adamlar niye ban yapmıyor? Dokkaebi banladım o zaman. Bu oyunda bir sezon 3 ay sürer. Kar beyazı eklenti skin'i satılmaz ya bence. Kar beyazı eklenti skin'i. Evet chat, etkinlikten gelen skin'imiz. Bak bunu da takabilirim. Bu da metalik yapıyor. Ya da şunu takabilirim. Bu da bronz yapıyor. Şarjörü ne renk yapıyordu hatırlamıyorum. Bir bakalım. Zaten tutamacımız yok. Takımda iki tane AFK var. Umarım karşıda hile yoktur. Bir tane de konuşamayan birisi var.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Kapkan traplerimi atayım, sonra silah incelemesi yaparız. Bu eklenti de olmadı muhtemelen.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Buraya değil de bazen bir anda buraya falan koşuyorlar. Tamam mı chat?
10 seconds left.
Aşağıya falan girip koştukları oluyor ya.
Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Hatta bence bunu gözleri seçmez. Baksana çok kahverengi. Bakalım. Sağ altta niye sürekli kırmızı işaret çıkıyor ya? Şampiyon Elokan. Karanlıktan göremiyor olabilirsiniz. Şimdi atlar koşuyor. Attachment'ını değiştireceğim ya. Attachment'ını değiştireceğim. Bu ne? Armor Stairs Blackbeard. Bence Blackbeard bir tane kapkana patlar şu an Armor'daki. Ya da buradaki kapkana patlayabilirler. Diffuser düştü. Diffuser down.
Aa, Twitch varmış. Nasıl ölmedi lan o yarım saat? Niye vuramadım bir? O da beni vuramadı bayağı bir uzun süre, baksana. Defuser down master bedroom by the way.
Your location has been compromised.
At koşma detayı güzel. Ama attachment'ını değiştirelim.
Close shopping, close shopping.
Sentry low HP by the way. O ne oğlum? Niye sıkmadı şeye, drone'a? One more, one more.
Op 4, last operator standing.
Same. Armory. Nice, good job.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Iron Sight. Ağzıma buzu aldım. Çok pardon. Silah zar zor kontrol ettim. Buz buz buz. Silahı zar zor kontrol ettim. Bir de Iron Sight hiç kontrol edemem bence. Şu eklentiyle deneyeceğim. <clears throat> Abi bu oyunda gelişmenin en kesin püf noktası nedir? Sürekli oynamak, sürekli ölmek. Öldükten sonra oyuna bakmaya devam etmek. Instagram'da gezmemek. Short videosu izlememek. Taktik kasmak. Olabildiğince taktiklerini geliştirmek. Karşı takımı analiz etmek. Haritaları öğrenmek. Bakayım çok mu belirgin? Değil. Ya belki iş yapabilir. Dursun burada. Bazen de buradan da koşuyorlar ya chat çünkü.
Down to 10 seconds.
Oo, çok kritik. Atabilir miyim?
Down to 5 seconds.
Right of your purse. Right side of your.
<coughs> Çok pardon.
Increase surveillance on bombs.
Yine
Op 4 has a defuser. Advised, Op 4 has located a bomb.
buraya atarken öldük mü?
The floor's reinforced!
Bence bununla daha güzel oldu. En azından scope biraz kanlı. Şarjör kısmı da. Bence çok daha iyi. Avlanmışız da scope'umuzda kan varmış gibi duruyor. Takım öldü. Ah be, ah be. Ya tam kafa hizasına vurdum gibi hissettim ama niye öyle oluyor ki ya? Baksanıza. Ben çok çöküyorum kapı kenarlarında fight atarken ya. Yere böyle çökmesem adam ölecek. Kahverengi bir şey. Deneyebiliriz. Aha.
Defuser has been successfully deployed.
Ama ölmedi ya. Adam kameranın hackli olduğunu da anlamıyor. Ne yapıyorsun? Bravo almışlar.
Failed. All friendlies were eliminated.
Çarmı ne değiştireyim? Çağrı saçma mı? Ateş tanrısı sandık ya. Ben bir gün böyle şakasına şey demiştim YouTube videosundan bir tanesinde. Bu tarz bir şey demiştim de birisi ciddiye alıp şey demiş. Tanrıların senin olsun, ben abonelikten çıkıyorum. Ne biçim konuşuyorsun falan deyip çıkmıştı herhalde. Agalar şöyle bir problemimiz var. Biz lose alıyoruz. Bu evrede o silah skiniyle oynamaya devam edecek miyiz? Tabii ki de edeceğiz. Ama bunu hangi operatörle yapacağız? Taçanka'yla. Yeah. Alarm alalım. Bilmiyorum.
Secure the bomb.
Belki hala izliyordur. Oğlum bu ne? Attachment skin'e bak, mavi kalmış. Sorry. Yine YouTube'dan değerli bir izleyicim benim Tachanka oynamamı istemiş. Abi ölmeden bir Tachanka gameplay görebilir miyiz demişti.
Advised, a bomb location has been compromised.
Muhtemelen solcum. Güzel lan silah. Da mavi attachment tamamen troll gibi.
10 seconds to insert. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb.
Drone geliyor ya da sağda bir yerde. Drone'dan çıktığında yanınca atabilirim. Çok iyisin takım. Hala toprak gelen. They have Bravo. They are hacked tomorrow. Sorry, Thunderbird. That's tunnel, that's tunnel. He's pushing me. Ya oğlum artık ya, neymişim be?
1 Op 4 remaining. Friendlies hostiles eliminated.
Abi oğlum bu ne iğrenç bir şey. Adam bir şey diyeceğim. Taşankanın özelliğini attığında adamın yanması gerekmiyor mu? İkincisi bizim adam bana niye yardım etmiyor? Üçüncüsü bu silah dikey taktıktan ve flash taktıktan sonra adamın ağzına zoomlayınca niye kontrol edilemez oluyor? Babaannem böyle pasta <laughs> yapmayı nasıl öğrendi? Adam yanmıyor oğlum.
Musa hayır kral. Bazı skinler satılmıyor. Sonradan satılıyor. Matrix sandım seni. Ben yardım et diye çığlık attığımda chat size sesi geliyor mu? Bazen benim çığlıklarımın falan sesi gelmiyor size herhalde. İçime doğru sıçtım gerçekten. <laughs> Ses abi hoş geldin. Bir daha da oynamam taçanka maçanka. Kaldırmıyor, poposunu kaldırmıyor ya. Taretim olsaydı öldürürdüm. Kontrol edemiyorum ki, aim'im bok gibi bugün. <clears throat>
Need to use your drone to locate a bomb.
Ya et diye duyuldu. Ha, ben orada çığlık attım. Yardım et diye çığlık attım orada. Aa. Helal olsun, adam kayıt pistolüyle havada şat attı, vurdu. Arkadaşlar adam kayıt ve yukarı aşağı gidiyorlar. Biz de bu meleti oynayalım. Hatch'i açalım. Hatta üstüne holo. Aim'im kötü. Ona rağmen bu şekilde oynayacağım.
10 seconds to go.
Daha da hızlandıracağım karakteri.
Insertion in 5 seconds.
Kayıt hatch'i tamamen öylesine açtı.
Locate and defuse a bomb.
Yukarıda ben Roam olduğunu düşünmüyorum.
You must recover the defuser.
Understood. Following your orders to a T.
Bu ne oğlum? Benim karakter konuşuyor.
The defuser has been recovered.
Breaching here!
Vay sizi vay vay.
Bomb has been located.
Kayıt pillar, kayıt pillar.
Kayıt pillar. One on the rotation, one pillar.
4 last operator standing.
Nice. Rotation, rotation, rotation. Last on rotation. Nice, good job.
Op 4 neutralized.
Helal takım. Çok iyiydiniz.
Successful.
Kaydı da vursaydık iyiydi ya. Bak böyle roundlarda mesela Maverick falan alıyoruz ya da diyoruz ya işte Thatcher Hibana yapalım, hatch açalım falan. Onun yerine bu tarz işte Sentry tek başına hatch açabildiği bir şey olabiliyor. Nasıl desem? Daha kolay oluyor. Hani kaydı belli başlı noktalara atıyorlar ama diyelim ki iki tane kaydı da hatch'e kullandı. Hem öbür uçtan attı hem de diğer uçtan efsanevi bir trick yaptı. O zaman elbette ki bir vasfı kalmayacak Recruit'in, Striker'ın. Ama işimize yaradı yani. O kadar da tryhard yapıp iki tane kayıt tek hatch'e kullanırlarsa o zaman Thatcher Hibana yaparsın mesela chat. Daha da tryhardlaşıp karşı takım Tubaro ile beraber trick yaparsa bir hatch'e, o zaman sağlık olsun diyeceksin ya bazı yerlerde de. Anladın mı? Bazı yerlerde de sağlık olacağını diyeceğim. Ben defanstaki operatörlerle oynarken daha çok keyif alıyorum. Nedense atakta öyle değil gibi. İnsan yapısal olarak bence kendini güvende hissettiği yerde daha rahat davranıyor kral. Defansta başladığında sen zaten içeridesin, etrafı biliyorsun, içeride kimsenin olmadığını biliyorsun falan gibi hani şeyler oluyor ya. Öyle evrede insan biraz daha kendini safe hissediyor.
10 seconds to insertion.
Belki de ondan dolayı bu sana böyle hissettiriyordur.
5 seconds before insertion.
Ya evet, bazısı da saldırıda daha rahat hissediyor.
Defuser.
Ya benim haritadan haritaya göre değişiyor ya. Bana bu haritada her ikisi de olur yani. Warden var herhalde. O kafa Warden'ın ya da Mira'nın kafaydı. O ne, Mira'ymış.
Deploy jump.
Ya duydum da duydum da, ah be Eren Bey be. Ah be güzel kardeşim be. One on the hallway. Two hallway, two hallway. Two on you Blitz, two on you. Spot atamıyoruz ki. Two on spot by the way. Blitz, one more, one more. One more, Zofia. Right close Ash, right close.
Friendly, last operator standing.
Right close hallway. Nice.
1 4 remaining.
Hadi lan last'ı da vur, bitir maçı. Alırsın Ash'le. Sen daha güçlüsün ondan. Çok iyisin. Prefire. Benden görüntü yok. Keşke olsa da versem. Tek info verebileceğimiz kamera bu. Kahvemizden yudum alalım. Evet ya, animasyon refleksime göre çok yavaş kaldı işte. Yani böyle roundlar için. Aa, he's going. Lan dolabın İngilizcesi neydi? Dolabın İngilizcesi ne? Yalvarırım söyle. Dolabın İngilizcesi ne? Lan dolabın İngilizcesi. Olursa.
Hangi dolap?
Aa, aldı öyle adam.
Ne tür bir dolap?
Eliminated.
<laughs> Hı?
Friendly mission success.
Ne tür bir dolap?
Ya işte şuradaki şu dolap. Şu var ya lacivertimsi dolap.
Locker.
Locker değil mi? Locker. Behind the locker desek.
Closet ayrı.
Aa! Dur. Bu anı rüyamda görmüştüm.
Bu da var mıydı?
Al işte öyle.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim görmüştüm. Hatta rüyamda şey demiştim uyanınca. Oha, gelecekte hala Rainbow oynuyorum. Ve ben bunu 4-5 yıl önce görmüştüm. Ulan çok güzel bir kız arkadaşım vardı yanımda. Maçın ortasında İngilizce bir şeyler soruyorum falan diyordum.
Aynen kanka, aynen.
Yemin ederim bak, yemin ederim sana. Neyse, güzel maçtı. En azından bir tane recruit maçı şeyi taktiği gösterdik. YouTube'a gider belki. Sevgili YouTube, herkese merhaba. Ben ReemBey. Krallar, kraliçeler, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hayır ya, YouTube videosu muydu?
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.